Herkese selam. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Doors'taki 10 bilgiyi derledim. Daha fazla bu tür video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi bilgilere geçelim. 1 numara. Figürü herkes biliyordur. Figür kör bir canavardır ve bizi hissedemez. Sadece bizim kalp atışlarımızı duyuyor. Siz sanıyorsunuz ki bizi hissediyor ama aslında bizi hissetmiyor. Bizim kalbimizden çıkan kalp atışlarını dinleyerek bizim yanımıza yaklaşıyor. Ayağa kalktığınızda o yüzden ölüyorsunuz figür tarafından. Çünkü kalp atışınız sanırım daha fazlası hızlanıyor. 2 numara. Rush'tan kurtulmak için sadece dolaplara girmeye gerek yok. Çünkü numarasız kapılar, dolap arkaları, koltuk arkaları bunlardan bazılarıdır. 3 numara. Crucifix'i herkes biliyordur. Crucifix Doors Hotel Update ile oyuna eklenmiştir. Herkes Crucifix'i Jeff Shop'tan alıyor, öyle değil mi? Ama Crucifix başka yerlerde de çıkıyor. Düşük bir şansla çekmecelerde, masanın üstünde veya bayağı düşük ve düşük bir şansla bazı kapıların üstünde olabiliyor. Hiç size böyle bir olay denk geldi mi? Yoruma yazmayı unutmayın. 4 numara. Eğer 50. kapıya gelirseniz figürün bağırınca ağzının parladığını ve sizi yerken de parladığını görebilirsiniz. Bunun nedeni çok bilmiyorum aslında ama <laughs> gerçekten bayağı havalı yani. Havalı lan. 5 numara. Eskiden Doors'ta sahte kapı diye bir şey yoktu ve oyun daha kolay ve basitti. Şimdi ise Doors Hotel Update ile fake kapılar getirildi. Fake kapıları anlamak için önceden geçtiğimiz kapının numarasını hızlı bir şekilde bakıp bulabiliyorduk. Ama bu bir tık zordu. Dupe'i anlamak için kapının yanına yaklaştığımızda ses çıkıyordu. Kalp atışı gibi bir sesli. Ama bu kalktı. Artık biraz daha beklerseniz, biraz odanın içinde beklerseniz kapı olduğundan, fake olmayan kapı olduğundan uzaktan açılacaktır. 6 numara. Biraz da Doors'un hangi oyunlardan esinlendiğine bakalım. Doors, Roblox'ta olan Rooms adlı oyundan ve Spooky Jump Scares adlı oyundan esinlenmişti. Bu arada Spooky Jump Scares Steam'de olan çok eski bir oyundur. Size öneririm, gerçekten çok iyi ama Doors gibi 100 kapıya sahip değil, aslında 1000 kapıdan fazla kapıya sahip yani. Ama benim bildiğim 1000 kapıya sahip, gerçekten bitirene hayranlık duyuyorum. Eğer oynadıysanız da yorumları yazabilirsiniz. Ama Doors oyunu o oyunlardan daha başarılı olmuş arkadaşlar. Yani görüyorsunuz Allah'ım, 301 oynayan oyun.
7 numara. Eğer oyunun sonuna gidip Rift'te bir eşya koyarsanız, Rift dediğim arkadaşlar oyunun sonuna gittiğinizde alt katında bulunan mavi bir şey. Eğer eşyanız varsa, herhangi bir eşya yani mum falan olabilir. Eşyanız varsa oraya E basarak save'liyorsunuz. Bir de oyuna girdiğiniz zaman anahtar aldığınız bölümde Rift çıkıyor yine. Ona E basarsanız alırsınız. Oyunun başlangıç yerinde olarak fark edersiniz. Ama Rift'ten aldığınız eşyayı tek seferlik olduğunu unutmayın. Tek seferlik alırsanız bir daha da alamazsınız. Yine oyunu bitirip Rift'te yine save'lemeniz gerekiyor. Böyle bir şey yani. Bu bilgimiz de böyleydi. 8 numara. Eğer Doors'ta bir çılgınlık yapıp da 12 kişi oynarsanız bazı odaların köşeli tarafları oluyor. Tam o köşesinde çömelip de durarsanız Rush'tan kurtulmuş ve hayatta kalmış olursunuz ve hepiniz kurtulursunuz. Tabi yani gerisinde Rush gelirse siz <clears throat> ham yapar mı? Orasını bilemiyorum yani, orası da sizin proluğunuza kalmış ve şansınıza kalmış bir şey diyelim yani. Hadi görüşürüz. Ne diyorum lan ben? 9 numara. Şimdi size Rush ile ilgili bir bilgi vereyim. Doors'ta ne kadar çok kişiyle oynarsanız Rush da o kadar yavaş gelir. Az kişisiniz hızlı gelir. Bu taktiği de benden öğrenmiş olun. Heh. 10 numara. Screech'i herkes bilir. Screech karanlık odalarda daha fazla gelir normal odalara göre. Zaten sanırım <laughs> bu bilgiyi herkes biliyor. Ama yani ben de eklemek istedim yani. Ekleyemez miyim oğlum? Lan bu... Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bilgileri biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. 10 bilgiyi derledik bugün. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Ben de hemen bir tane daha Doors bilgi videosu patlatayım arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.